Şşt ula deve gel. Şşt Sidokli külaka var az bak bak külaka. Bak adını nasıl bilirsin külaka var sen. Gel gel gel. Bir şey soracağım sana gel. Ha o Facebook'tan bak bakayım Halime'nin kızı kocaya kaçmış. Kime kaçtı onu görmek istiyorum. Çok severdim o kızı. Ey git. Bak onu bakayım.
Gel buraya bakayım. Ha o şey vardı ya Zekeriya abi. İşadıydın çamaşırlarını. Onun uşağına kaçtı Süleyman'a.
Vay!
Ehe.
Ula Sümüklü Süleyman'a mı kaçtı o?
Ee.
Ula o bezyanıken benim altıma muşamba sererdiler.
Tabii.
Hını onu yerdi o. Ha ona nasıl kaçtı? Kesin anası doldurdu onu tabi kızı bunalttı.
Ne bileyim bak bak fotoğrafları da var ha burada göstereyim sana onlar ya bak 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 al.
Gitti o. Hey gitti. Av ha buna hiç yakışmamışlar ya. Oo, ula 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 ha bulara baksana ya bak ha buraya. Ha bu kimdi?
Tüverli Albert ha.
E ha bu kimdi?
Livliv İsmail. Tanımıyor musun?
Ey Allah merkez orada ha bu.
Bir bilmedi.
Fok canlı herkes orada beni çağırmadılar.
Ehe.
O kaçırdı kızı.